Selamlar. Şu anda oturuyoruz. Bayraklı'dayız. Bir sahildeyiz. Bir kardeşimiz, arkadaşımız bir ilahi söyleyecek. Öyle bir karar aldı kendisi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Evet, dinliyoruz. Teşekkür ederim.
YouTube'a atacaksın ama YouTube'a at.
Aynen.
Bak atmazsan Ercan kızarım. YouTube'a atacağım.
Evet, kayıttayız.
Tamam.
Söyleyebilirsin. Seni çekiyorum.
Bak şu dünyanın türlü haline, hiç kimseler çare bulamaz ölüme.
Sesi arttır. Sesi yükselt. Evet.
Ne gelirse kuluna Allah'ından gelir. Sabredelim gönül elden ne gelir. Sabredelim gönül elden ne gelir. Ne gelirse kuluna Allah'ından gelir. Yalan dünya vakit yalan.
Evet.
Düşünmezsin eğlenmeyi. Malda yalan, yurtta yalan.
Seni çekeyim mi? Seni çekeyim mi?
Gel biraz sen de oyalan.
Oyalan.
Kurtulamadım, kurtulamadım. Şu azgın nefsimden kurtulamadım. Beni isyankar, günahkar etti. Ben Mevlam'a kul olamadım.
Yüksek. Yüksek.
Olamadım, olamadım. Ben Mevlam'a kul olamadım.
Dım.
Doğru yoldan gitmek varken.
Da.
Kapat.
Duygulandı arkadaşımız. Çok eski yani çocukluk çağlarından kalma bildiği bir ilahi. Yani şu an tabii oturup arada bir dinleniyor, alkol de alabiliyor ama hiçbir zaman içindeki imanı kaybetmiş değil kardeşimiz. Bunu tüm Müslüman alemine hediye etti. İzleyenlere teşekkür ederiz. Var mı izleyenlere bir mesajınız?
Hepsine.
Hepimiz yani en kötü günümüz böyle olsun diyoruz.
Dünyaya.
Teşekkür ediyoruz. Selamlar olsun. Bir selam söyle izleyenlere.
Herkese selamlar. Dünya insanlara.
Teşekkürler. Saygılar.